Evet, Cumhuriyet, en güzel şey hürriyet. Yarısın bana nice zahmet, nice kültür varlıklarını koruma, ihya etme ve yaşatma amacıyla
Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz. Coşkuluyuz ve bugün törenlerden birlikte geldik. İnşallah bu coşkumuz hiçbir zaman da bitmeyecek. Her kavramın toplumsal bir hafızasında, toplumsal hafızada bir izi vardır. Ve bugün mübadelenin de dilimizce ve bizim de hafızamızda önemli bir yeri vardır. Belirli bir iz düşümü vardır ve bu iz düşümü bizim için çok önemlidir. 1923'te Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra Türkiye ve Yunanistan arasındaki nüfusun değiş tokuştur, mübadeledir. 100 yaşına giren mübadele de Cumhuriyetimizle birlikte 1 milyon 200 bin Ortodoks Hristiyan Rum vatandaşının Yunanistan'a göçmesi, 500 bin kadar Türk Müslümanın da Türkiye'ye, Anadolu'ya göçüyle sonuçlanmıştır. Devletlerin arasındaki bu anlaşma aslında şüphesiz bir anlaşmadan ibaret değildir. Aslında 1 milyon 700 bin insanın hikayesidir. Milyonlarca, milyarlarca anıdır, sevinçtir, pişmanlıktır ve tabii ki korkudur. Mübadele Müzemiz başta bu mübadelenin hafızasının sergisi olduğunu ifade etmek istiyorum. Doğal olarak Kent ve Mübadele Müzesi derken mübadele bizim toplumsal zihnimizdeki karşılığından çok daha fazla anlam ifade ettiğini de altını çiziyorum. Değişen her şeyin hikayesidir ve her şey değişir. Değişimin izini takip edebilmek, yanlıştan korunmanın, doğruya yönelmenin uyarı levhaları gibidir. Açılışını yaptığımız bu müze Tuzla sınırlarını aşan bir anlam ve mahiyeti vardır. Bunu da buradan ifade edeyim. Müzemizin içerisinde aslında neler olduğunu ben de kısaca birkaç tane konuya değinip son konuşmamı bitirmek istiyorum. Tabii ki çeşmeden bahsettik. Su hayattır. Su çok kıymetli, önemli bir şeydir. Hayrattır ve suyun varlığı mübadelede de çok önemli. Yolculuğunda çok önemli olmuş. Gemilerde su ihtiyacı, tuvalet ihtiyacı gerçekten çok kıymetli olmuş. Çok eski yıllara, geçmişe giden Tuzla'daki insanların hayatına tanıklık etmiş, göç yolunda insanımıza eşlik etmiş eşyalar var burada. Biraz önce de bahsedildi yine. Sadece bir eşya olarak da onlara bakmıyoruz. Bunu da özellikle de söylüyorum. Bir duygu, bir insanın hatırasını misafirlerimizle buluşturacağız. Aslında onlar sadece bir eşya, bir obje değil, bizim için çok kıymetli bir geçmiş ve maziye sahip değerleri olacak. 100 yıllık bir gelinlik, 150 yıllık su sebilini göreceğiz belki de. Atatürk'ün Tuzla'ya geldiğinde kahve içtiği masa ve kahve fincanıyla Latife Hanım'ın giydiği kıyafetlerle karşılaşacağız.
Ve yerel tarih, denizcilik tarihi, tersane tarihi, Tuzla kent kültürü tarihi, Osmanlı dönemi yelekleri, değirmen taşları ve kapı kolları, tülbentler bizi Tuzla yapan tarihin izlerini aslında şehir ve mübadele müzemizde göreceğiz inşallah. Mübadelenin özünde göç kavramını ifade eder. Aslında böyle bir anlam barındırır ama göçün zorunlusu var, gönüllüsü var. Allah kimseyi zorunlu göç yaşatmasın. Allah kimseye zorunlu göç yaşatmasın. Kimseyi yerinden, yurdundan etmesin. Bu aziz vatanı, Cumhuriyetimizi payidar kılsın Rabbim. Kent ve Mübadele Müzemiz hayırlı olsun. Cumhuriyetimizle birlikte sonsuza kadar yaşasın diyor. Hepinize saygı, sevgi, muhabbetlerimi tekrar sunuyor. Tekrar hoş geldiniz diyor. Hayırlı uğurlu olsun diyor.
Başkanım tebrik ediyorum. Ya Allah bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Değerli misafirlerimiz, kıymetli konuklarımız, tarihi hatırlatmaktan geçiyor.
Evet.
Sayın Başkanım, Sayın Kaymakamım, biz müzemizi Sayın Bakanım.
En az 120 yıllık.
Müdürlüğü paylaştığı görüntülerde Cumhuriyet'in ilk yılları.